Esenlikler arkadaşlar, Ludenist'e hoş geldiniz. Bugün Project Warlock iki oynuyoruz. Bu girişi yapayım dedim. Lan intro yapmıyoruz bari, onu da unutmayalım. Eski geleneklerimiz yaşasın. <laughs> Bir de bosslar olduğunu biliyorum. Tek bilgim bu. Hani bunda da bosslar falan var. Crosshair tipimizi falan düzenleyebiliyoruz. Nasıl bir şey yapayım? Nokta iyidir ya. Bu da güzel. Aynen bu kalsın. Oyunun bir lore'u var. Ama bildiğim kadarıyla storytelling yok oyunun içinde. Hani böyle cutscene'ler, cutscene'ler falan. Öyle bir şey yok diye biliyorum. Biraz düşük F P S alıyorum. Ben şahsen. Ha, burada bir kapı açıldı. O shotgun. Şu nedir? Şöyle bir işaret var. Buraları kırıp geldiler ve şunlar yıkılabiliyor. Wow. Boss mu? Yok, boss değil. Arkada çalan müzikler biraz can sıkıcı. Söyleyeyim. Sen surrender lan. E şimdi şuraları açıyoruz. Mavi anahtarı bulduk. Silah upgrade edebiliyoruz sanırım. Bu ne oğlum? En sevmediğim yanı <laughs> ya şu müzik. Niye böyle kafa sikici yapmışlar amına koyayım yani aynı ritimler sürekli vuruyor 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 ve sanki yani başka bir şey mi bulamamışlar, yapamamışlar mı ne bileyim. Olmamış o. E, tasarımlar, grafikler zaten pixel art e, ve Fallen Aces sanırım öyle bir oyun vardı. Biz hatta kanalda videosu var. O oyundaki gibi işte direkt kağıttan adamlar, kağıttan her şeyin tasarımı falan. Çok güzel geliyor bana bu tarz bir tasarım. E, tasarımını beğendim oyunun. Güzel karakterler falan, yani yaratıklar çok fazla. Ben hepsini göremedim muhtemelen. Daha ileride çok şey açılacağına eminim. Silah çeşitliliği zaten, silahları upgrade etmek falan gibi şeyler var.
Onlar da bayağı iyi. Yani hack and slash gibi önümüze gelene şey yapıyoruz. Ya ben bunlara şey diyorum hatta. Beyinsiz shooter oyunu bu. Bu oyunda beynini şey yapıyorsun, bırakıyorsun, öyle giriyorsun oyuna falan gibi. Ve keyifli, alınır, oynanır, tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.